Saate milyonların beklediği sıcak bir gelişmeyle başlayacağız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan iki bin yirmi altıda geçerli olacak asgari ücretle ilgili sıcak değerlendirmelerde bulundu. Hemen ekranlara getirelim.
Şimdi bildiğiniz gibi Asgari Ücret Tespit Komisyonu geçen hafta toplantısını gerçekleştirdi. Yarın da ikinci toplantısını gerçekleştirecek saat on dörtte bakanlığımızda. Süreç devam ediyor. Ee, bu süreç içerisinde biz daha önce ifade ettiğimiz sosyal diyalog süreçlerini kullanmaya devam edeceğiz. Bu bizim en güçlü yönümüz değerli arkadaşlarım. <clears throat> Sayın Bakanım.
Efendim yarın bir rakam konuşulur mu ikinci toplantıda?
Rakam için çok erken çünkü tarafların görüşlerini alıp komisyonda değerlendirmemiz gerekiyor. Bizler e, bildiğiniz gibi hükümet olarak hakem rolündeyiz. İşçi, işveren kesiminin ve kamu tarafının görüşlerini alacağız, değerlendireceğiz. Sonra da bunu kamuoyuyla, aziz milletimize paylaşacağız değerli arkadaşlar.
Sayın Bakanım, genel kurulda bir müjdeniz olacak mı peki?
Genel kurul konuşmasında tabii bir müjdemiz olacak. Öncelikle e, yetmiş iki adet e, ilacı geri ödeme kapsamına alıyoruz. Değerli arkadaşlar, bunlar bizim için çok önemli. altmış dokuz tanesi yerli üretim ilaç. Bu, e, bunun altını özellikle çizmek isterim. Ee, yarından itibaren inşallah bu ilaçların kullanımına başlayacak vatandaşlarımız. Hastalarımıza e, şifa vermesini diliyorum. Çünkü zor bir süreç biliyorsunuz. Geri ödeme kapsamına aldığımız için de <clears throat> hastalarımızın yükünü bir ölçüde de azaltmış oluyoruz. İkinci önemli müjde, bin e, sözleşmeli personel alacağız Sosyal Güvenlik Kurumumuza. Bununla ilgili ayrıntıları Ö S Y M tarafından açıklanacak, mülakat olmayacak. Ö S Y M belirleyecek ve Ö S Y M tarafından atanacak. Son olarak da yüz müfettiş yardımcısı alacağız. Bu rakamları yeni edindiğim için teşekkür ediyorum sizlere de. Sizlerle paylaşma fırsatımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. İlginize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.